Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Bugün sizinle Red Ball dördün en son kaldığımız Red Ball dördün dördüncü bölümü Ay Savaşı'ndaydık. Ve bugün Üzüm Ball'la oynayacağız. Ve topumuz mutlu en son dünyayı kurtardı. Ama ama kareler fırladı. Gidiyorlar ve Ay'a gittiler. Ay kare oldu bu sefer. Sonra Mars, Satürn diye ilerleyecek mi abi? Ha güzel şimdi. Hazır mısınız? üç, iki, bir başladık. Şimdi Ay Savaşı'nda speedrun gibi bitireceğiz. Bazı hatalar olabilir.
Speedrun'ımız biraz hasarlı geçiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, arkadaşım da burada.
Yıldız kaldı.
Bir saniye arkadaşlar. Şu an ben bir saniye. Tamam, hazırım. Şimdi başlıyoruz oyuna arkadaşlar. Çünkü az önce dondum. Bir şey oldu. İşim falan vardı.
Bir şey söyleyeyim mi? Şuradan elektrik fırlıyor ya mavi mavi. Onları ben su damlası zannettim bir an.
Evet. Ciddi mi?
Ciddi.
O komik olmuş. Komik olmuş.
Ben de diyorum ayda suyun ne işi var?
Aynen. Ayda suyun ne işi var abicim? Ay ay. Aa, ya tuş bas, tuş basmadı abi. Tuş basmadı. Bana ne? Bütün arkadaşlar bir saniye. Ben bildiğiniz gibi sesi de açalım. Bir saniye. üç.
Ne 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 ne.
Aynen. üç, iki, bir. Okey şimdi arkadaşlar az önce bir olay oldu ve bir dakikamız gitti. Her dakika önemlidir speedrun için. Hop hop hop. Ama biz her şey yani şey bölüm speedrun'ıyız. Yani böyle direkt yıldızı almadan koşup giden speedrunlar türünden değiliz. Aha bak parlıyor oradan. Finish. Ana. Abi bir saniye. Selam kare. Sizi biz çok yendik. Ha ben hep bunlarla mı karşılaşacağım ayda? Ciddi mi yani? Çok sıkıcı. Abi gidiyorum. Checkpoint.
Arkadaşlar sizin Red Ball'ları yani kare yapma şeyiniz yok mu?
Oh be.
Neden bize bulaşıyorsunuz Allah aşkına?
Aynen be.
Siz topları kare yapın. Biz de rahat rahat çalışalım yani. Mis gibi o.
Aynen. Siz toplar niye kare yapıyorsunuz, o da var. Ya nesliniz mi tükeniyor da <laughs> kare yapıyorsunuz? Aa bence tükenmiyor. Bak yani bildiğin kare cenneti ya. Her yerde kare kare. Kare yuvaları bile görüyoruz yani istediğiniz kadar.
Matematik dersi.
Matematik dersi aynen. Aynen. Hop. Obala obala oba.
Yoksa böyle ölüyorsunuz işte. Bulaşmayın.
Aynen de. Bulaşma.
Rahat rahat.
Rahat var. Ana bir saniye bir saniye <laughs> bir saniye. Ha premiumumuz var. Ana bu ne? Çalışıyor mu? Wow. Bir saniye oyunun bug'ı. Abi hayır hayır hayır. Hayır. Abi bir saniye. Bazen oyunda bir saniye ferahlamam gerekiyor. Oyun da bana yani abi hayır.
Süre veriyor.
Hayır. <laughs> Bir saniye bir saniye. Oyun bana süre vermiyor diyecektim daha iyisi. Hop. İyiyim. Ben bu oyunda çok ama çok iyiyim. Ah. Bir speedrun'ın yapmaması gerekenleri öğretiyorum arkadaşlar ilk olarak.
Ben şuraya bir karşıya geçeceğim. Bakın ilk olarak bir speedrun şu yıldızı alır. Sonra bir zıplar. Böyle elektriğe çarpar. Sonra <laughs> yine gelir. Hobala.
Elektriğe çarpmak çok önemlidir arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Bunu sakın unutmayın.
Aynen. Speedrun'ın <laughs> en önemli noktası elektriğe çarpmaktı. Hop.
Speedrun'ların temel kuralı.
<laughs> Aşağı düşmek de tuzu gibidir. Bir yemek gibidir Red Ball. Hop. Aslında üzüm bol olmalıydı da. Niyeyse sonunda. Oh. Dünya varmış. Hadi bakalım. Ana gidemez miyim? Elektrik en önemli kural da hani. Hani bir şey olmaz ya. Elektriği bir dilimi değdirsem. <laughs> Bir şey olur mu?
Yala yala mis gibidir.
<laughs> Hadi hadi uçuyoruz. Bip. Oh be, çok keyifliydi. Ana kare. Oğlum ben bıktım. Karelerden, karelerden, kare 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 karelerden. Doing. Ben bir an abi şu elektriğe bakın. Havada giden elektrik. Ha bekle, kesecek mi? Oh sonunda. Hobaley. Yop. Cumburlop. Hop. Hop. Cumburlop. Bir şey unuttum mu? Yok. Ne unutmuş muyum? Unutmuş muyum? Hop. Hoba. Güzel. Hop.
Ayda yıldız olur mu be?
Ayda yıldız var. Ayın ama ay arkada. E biz neyi kurtarıyoruz? Neyi kurtardığımızı bilmemiz lazım değil mi? Ya biz ne?
Biz Mars'ı mı kurtarıyoruz?
<laughs> Aynen sanırım ya.
Neil Armstrong'un ayak izi nerede bakayım? Hani o da yok.
<laughs> Aynen.
Bu nasıl ay be?
Aynen be. Abi saniye. O hareket ediyor. Oo, uçtum. Uçan adam derler bana. Süpermen, Süpermen. Hadi, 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 hadi.
Birdman, Birdman.
Ne? Va.
Uçan adam işte Birdman, Flying Man.
Hop. Hoba. Hoba. Ah.
No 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 no.
Oy. Ha, hazır olun. üç, iki, bir. I believe I can fly. Ama nereye gittik biz?
Oh. Ay yaptı.
Ana.
Hayır.
Hayır kanka.
Çok zor bu, çok zor bu, çok zor bu, çok zor bu.
Kanka, kanka bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye ben bir saniye e, beni şey yakaladınız. Bekle bir saniye. Ben bu işi hallederim abi. Bir saniye. Yıldız abi, bir yıldız kaçırdım. Bir şey olmaz.
Gümüş.
Yaparım.
Yaptım.
Yaptım. Uf, güzel.
Yıldız kaldı. Yıldızın suçu neydi be?
Bir saniye. Sen bu ne? Bu ne? Ana bu ne? Bir saniye, bir saniye.
Onlar elektrikli şey küp. Onlar şey yapıyor.
Elektrikli küp. Bir saniye.
Yanına geldiğinde elektriği yatay olarak saçıyorlar. Hizandaysan elektriğe yakalanıyorsun.
Tamam anladım. Sesi açalım. Böyle havalı.
Bak bak izle izle. Yanına gelince elektrik gelecek. Bak bak bak.
Heh, ses.
Dedim.
Ses elektrik.
Ha, iki kere yapınca da yok oluyorlar. Tamam, anladım. Ses elektriğini belirtiyor değil mi? Tamam, güzel.
Aynen.
O zaman ayın da düşmanı bu yani kısaca. Ay, ayın kareleri. Aydaki kareler bunlar. Okey, anladım.
Bu arada Ay'a geldik niye hemen neden elektrikliler çıktı? Elektrikle Ay'ın ne alakası var?
Aynen ya.
Ama havalı olmuş hani.
Aynen. Dur bir saniye.
Hızlı.
Süreli mi?
Speedrun, speedrun hadi.
Speedrun'ım ben. Bu benim için kolay. Bir saniye. Saymayın. Çalışsın. Abi uğraşamam. Ha dur, yapabilirmişim. Neyse. Zaten bu sefer
Hızlı. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, hızlı, hızlı.
ben bir şey yok. Hop. Ya bir tuş bassın. Aa, bir tuş bas.
Olsun olsun. İlerle sen, ilerle sen.
Bu.
Yıldızlar kaldı ya, neyse.
Neyse abi. Speedrun'da yıldızın önemi yoktur. Fi.
Daha demin öyle demiyordum.
Yok ya, öyle diyordum. Nereden çıktı? Ana.
Of, çok zor.
Ana gideyim.
Ay! Oh! Çok zor bir bölüm.
Ay.
Bir dinleneyim diyorsun ama dinlenemiyorsun.
Aynen, dinlenmek yok abi. Bir kez tuşa bastım mı yok. Ana ana.
İstanbullular dinlenmez kardeş.
Oğlum bir sen. Oy. Ay kurtuldum.
Tek yedi bu.
Hop. Yo, iki yedi. Sen birincisini görme. Havadan düşerken oldu birincisi.
Ha.
Bir ekle. Hı, bu ne? Bir saniye.
Çok hızlı gidiyor.
Abi bu ne?
Göklerde kartal geliyor, kartal.
Oha! <laughs> Efsaneymiş bak, bunu beğendim. Bunu beğendim.
Çok güzel bir parkurdu o.
Ana bir saniye. Hop kafana.
Daha demin çok zor dememiş miydim?
Hop go.
Ben neden şimdi güzel dedim?
Hop.
Çok değişik bir insanım arkadaşlar.
Hop, birincisi bitti.
E, yanına gelmedik. E, adam intihar etti.
<laughs> Adam, adam pes etti.
Zıpla.
Selam. <laughs> Ben bir şey yapmadım ki. Tamam.
Harbiden ya.
Aa, tamam.
Ya bu çok zor, bu çok zor. Bak gördün mü?
Bir saniye. Ana bu ne? Ben öyle.
Çok zor bir parkur. Dinlenemezsin ve... Ah! Hadi, hadi yes.
Evet.
Son anda. Oradan düşseydin var ya.
Ay ne rahatsız.
Abi bunu nasıl geçeceğiz? Çıkış yolu.
Aynen be, elektrik var. Bir sen elektriği kapatacağız değil mi yine?
Ha aşağıdan. Okey.
Aynen.
Bak yerine gelmemiz için de şey var.
Bir saniye. Aynen aynen. Bekle bir deneyelim.
Aa.
Aa! Abi az kalsın elektriğe uçacaktım. Bir saniye, bu mu kapatıyor acaba onu?
Hadi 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 hadi.
Yok ya, bu kapatmıyordur. He anladım anladım. Bir saniye bir saniye.
Hayır.
Kanka ben şimdi anladım. Bekle. Ne yapacağım bir, bir saniye.
Ben de anladım.
Bir saniye, biraz biraz fazla geç oldu.
Ay.
üç, iki, bir. Şimdi.
Bitti. Ha, bu kapatıyor.
Aynen. Aynı yerden tekrar gitmen lazım.
Aa, güzel. <clears throat> Güzel, ne güzel.
Güzel. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel abi. Şimdi gelecek.
Kanka ben yapayım mı?
Gelmiyor. Ha tamam, bir saniye. üç, iki, bir.
Rar.
Hıp. Evet.
Geldik.
Checkpoint aldım mı? Evet.
Exit bak. Exit.
Exit. Woo. Ha, zıplayacağım, doğru.
<laughs>
Yay!
Göklerde kartı.
Yay! Hadi. Haydi.
Yes.
Ha, ucundan böyle.
Ucundan.
Bölüm elli beş. Yay! Bu güzelmiş bak. Bunu beğendim. Sadece tut basılı. Abi yıldız alamadım. Nasıl? Buna.
Geri dön.
Vaa! Vaa! Aşağı uçtum abi.
Çok gittin, geri gel.
Tamam, tamam. I believe, I believe I can fly. Bir saniye, bir saniye. I believe I can touch the sky.
Hayır.
Abi bu sefer de.
Ha, onu şuradan alacaksın.
Ha doğru.
Oğlum.
Ana. Aa. Abi sen nereye gittin ben? Ha dur. Hay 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 hay. Sen ne oluyor? Hay hay. Oo. Abi az kalsın aşağı uçacaktık. Hop. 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 Arkadaşlar iyi gidiyoruz.
Başın döndü.
Başım dönüyor arkadaşlar. Kusmayacağım ama kusmayacağım ama kusmayacağım.
<laughs>
Bir tane eksik. Onu öyle almayacağız belli. Neyse. Önemsiz, uğraşamayız. Ana!
Bu yer çekimini değiştiriyor.
Abi yer çekim değişti. Kurtarın beni. Ana.
Kanka oradan düşersen de ölüyorsun.
Tamam. Yani havaya gitsem de ölüyor muyum? Ama bu çok, çok berbat ya.
Zıpla, zıpla. Ah, ucundan.
Sen bu hayır, hayır basınç olacak. Basınç olacak. Beni beni hayalete çevirecek bunlar. Hayır, hayır. Aa, dur bir saniye. He, mantığını anladım. Ama sen elektriğe gidebiliyor muyum?
Yok yok.
<laughs> Komik olurdum.
Oradan. Kaçak yolcu kabul etmiyoruz.
Bir saniye. Şimdi ben buradan
Böyle. Oh.
I believe, I believe I can. Tamam.
Oh.
Karşıda ne var? Ha, yıldız varmış. Yay. Bir yıldız o kadar puan veriyor muydu?
Uf, bu çok zor. Bu çok zor.
Ne?
Bak yer çekimi. Çok baş döndürücü.
Başım dönüyor. Başım dönüyor.
Ayrıca şöyle bir şey de var. Geri dönerken daha bile zorunu yapacaksın.
Ne? Hayır abi, uğraşamam. <gasps> Abi ciddi misin?
Aynen. Bak.
Abi. Ben şimdi buradan... Ama kolaymış. Kolay gibi gözüküyor.
Kolay da şey.
Hoppala musta.
Kanka direkt şöyle de yapabilirdim. Bom bom bom.
Haklısın. Ah bir saniye.
Hayır.
Oh.
Oy, bu çok güzel bir bölüm.
Hop ona. Bir saniye ne oldu ya? Ben az önce bir saniye, bir saniye, bir saniye şuna deneyeceğim.
Şuna değdim. Buna değdim.
<laughs> Ha ne güzel. Hayır.
Onu dersin.
Değersen ölürsün.
Selam.
Aleykümselam.
Ben gidiyor. <laughs>
Gitme. <laughs> Sana muhtacım.
Bana muhtaç değilsin. Sen kendini zaten yok edebiliyorsun. Ha, şimdi hop hop.
<laughs> Oy.
Bu ne? Yıldız. Bir saniye, şu oka dokunacak mıyım? Ama içim.
Hayır, üzerinden almak zorundasın.
Aa, anladım abi, anladım bir saniye.
Hayır.
Anladım abi, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Onlar engel.
Anladım. O zaman
Değersen ölürsün.
üç.
Lazer gibi düşün onları.
Evet. Tamam, anladım. Hop. Değersem biterim.
Dedim.
Bir şey olmaz abi. Bir daha denerim.
Allah'tan premium var, yoksa şu an reklam izlemek zorundaydım.
Ay yok, reklam izleme hakkı da bitiyor. Öyle bir şey de var. Yani çok neyse. Allah'tan pire. Anne.
Ay. Oh.
Bir saniye. Abi sayılmaz.
Hayır.
Değmedim, dokunmadım ama.
Ben deneyeyim mi be?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Abi, bir saniye. Ben ben bir speedrun.
Bir taktik buldum çünkü.
Speedrun. Speedrun'ım ben. Bir saniye.
Kanka böyle oynayacağım.
Bir saniye. Bir, bir fikrim var. He ama ama çok mantıksız <laughs> gelebilir kanka. Ama bir saniye, bir deneyeceğim ben. Aslında mantıklı bir taktik şimdi yer çekimle. Ay aşağı uçtu demeyece demedi ki. Bir saniye dur. He anladım, bir saniye.
Oradan zaten yeni gelen çekim var ama çok gitme.
Ne? Abi neden? Abi bir saniye, bir saniye.
Bir deneyeyim mi kanka?
Abi bekle bir saniye. Ona <laughs> ben de bir şey bulacaksın. Ama bak bu sefer anladım. Az önce yaptım ya. Şimdi şöyle yapacaksın. Böyle. En geriden. He. Anladım. Bak orada orada ne yapacağımı biliyorum artık şu okta. Hiçbir şey beni engelleyemez artık. Şöyle en ucuna.
Bastığında anda evet. Aynen abi.
Aa şimdi yukarıdayız. Güzel.
Şimdi buradan böyle yapacağım.
<laughs> Bitti. Oy.
Bitmedi. Ben bitirmem.
Bitti ulen. Ahu.
<laughs> Goodbye.
Ana. Ay. Ay.
Ayvah.
Basamak bile yok mu bölümde? Bir saniye. Uçacak mıyım böyle? Ha yine elektrik var değil mi? Ana bu ne?
Aman nazarlara değmemen lazım.
Abi nasıl yapacağım ben bunu?
Çok zor değil mi?
Ay yaptım bile. Bir saniye ama şimdi bekle bir saniye. İlk olarak şu checkpoint.
Kanka burada biraz daha devam etseydi şey ihtimalin vardı ölme.
Aynen.
Bayrağı kap. Oh.
Oh artık ferahız abi. Hop premiumumuz da var zaten.
Aynen.
Hop. He şimdi geri dönüş mü açıldı?
Geri dönüş yine aynı.
Aynen. Ay. Abi iyi. Ama bu bölümde checkpoint olmadığınca <gasps> boss yazıyor orada. Orada boss yazıyor orada.
Korkutucu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bölümün sonu geliyor arkadaşlar. Rekor sürede. Bu ne? Ha, ayda. Abi sen yine. Ya bu çok klasik.
Oğlum ağzını açıp ne kapıyorsun lan?
Hadi.
Yemek mi yiyorsun?
Ana.
Öldür.
Ters. Abi ters. Tepe taklak. Böyle mi savaşacağım ben onunla? Heh düzeldik. Hop kafana. Ya böyle yeneceksem çok kolay iş abi.
Bitti.
Bu arada neden böyle bir şey var biliyor musun? A- Ayda yer çekimi az.
Evet biliyorum. Sen nereye gitti ya bu?
Lazerler geliyor.
Ne? <laughs> Hayır. Hayır benim abi ben nasıl kaçayım? İmkansız. Hayır kanka. Hayır.
Durdurdum, hadi ölme. <laughs>
<laughs> Yay sağ ol kanka. Bir saniye ne oluyor? Boss yeri mi gelecek?
Hoş bulduk Allahu Ekber.
Ana bu ne? <laughs> Bu ne?
<laughs>
Delirmiş bu. Bu delirmiş bu. Bu delirmiş bu. Kanka ben bunu nasıl yeneyim? Bu bildiğin. Abi her değişinde bir yer çekim değişiyor. <laughs> Aa, kurtarın beni.
Çarp yüzüne. Tokat. Benden daha iyi Osmanlı tokadı attın.
Ana, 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 ana. Abi bir saniye.
Gittin.
Bir saniye, bir saniye. Bekle. Çok şeymiş. Anladım.
Çok zor.
Ee, yani bekle, bunun bir taktik var mı? Bir tam
Full köşede bekle. Full köşede bekle.
yok, bu bu o işe yaramaz çünkü sektiriyor beni. Abi bir saniye.
Yine de kenarda oluyorsun. Kanka bir dene. Bir dene.
Bir saniye.
Benim için.
Kanka ama, ama bir saniye kanka, son canı kaldı.
Olmuyormuş. Pardon. Çok pardon.
Olmuyor, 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 olmuyor.
Çok pardon.
Hadi, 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 hadi.
Yes. Kazandın, aldın. Bye.
Evet, evet, evet. Ay bitiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka bir saniye bitsin. Ay, ay artık yine. Evet. Ay yine yuvarlak oldu. Fizik kuralları.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar.
Kurtardın beni. Sırada mağarayı kurtarmak var.
Oo.
Onu da bir sonraki videoya.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.